İyisinizdir. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar tabii ki de Adopt Me oynayacağım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız ben de o güzel, ama yorum atmayın, yorum atmayın. Yanlışlıkla söyledim de yorumlarım kapalı. Çocuk olduğum için. Arkadaşlar like atmayı, kanalıma abone, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Çok üzgünüm arkadaşlar. Birazcık gecikerek video attım. Kahvaltı yapacağım falan. Öyle arkadaşlarım. Anca şey yapabildim. Arkadaşlar dediğim gibi videolarımdan haberdar olabiliyorsunuz. Arkadaşlar şu anda Adopt Me'de bize şeye gitmemizi istiyor. Kampa gideceğiz arkadaşlar. Yani güzel bir kamp olmasını istiyorum. Çünkü bayağı güzel olsun. <laughs> Arkadaşlar böyle şeyler sunuyorum yani. Sizin tatlınıza dayanamayıp takipçilerime de video sunmaktan onur duyuyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Siz de benim bana destek olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizlerin desteğinize olmadan e, videolar videolarıma izlenmez belki. Ama ben izleyeceğine inanıyorum. Sizin gibi bir handa, handaşlarımız varsa kesin izlenir arkadaşlar ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bazı sesler gelirse kusura bakmayın yani. Annemlerden geliyordur. Ne istiyor? Ama ben parka gideceğim. Ha. Direkt eve ışınlanıyorum. Reset çek. Arkadaşlar yani benim için güzel. Çünkü hayalimde hayalimde sizin gibi hayalimde hayalimde benim şey olmak vardı arkadaşlar. Yani YouTuber olmak vardı. Ve sizin sayenizde gerçekleşti arkadaşlar. Bu bu videoyu beğenenlere beğenenlere bütün sevgimi saygımı sunmaktayım arkadaşlar. Hadi bakalım, bu video için çok uğraştım. Bu arada üstümdeki güzel mi? Hadi birazcık dans edelim ya. Tamam, skola gidelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Öğretmenimiz bize ceza yazmasın. Aman <laughs> polis mi öğretmen ya? Ben sapıttım. Arkadaşlar dediğim gibi videoyu beğenirseniz kanalıma da abone olursanız tabii ki de ben sizin o güzel like'larınızı ve şeylerinizi çok severek okuyorum ama Ben çok seviyorum. Yani hoşuma gidiyor yani. Siz, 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 sizin gibi takipçilerim var. O yüzden yani Allah'ıma şükür ediyorum yani. Çok sıkı takip ediyorsunuz. Teşekkür ederim. Takip edenlere selam olsun buradan bana. Hadi bakalım. Yeni videom. Hadi bakalım. Abone olmayı unutmayın. Ama abone olun. Abone olmayana ne diyeyim ben? <laughs> Yani ne diyeyim? Yani arkadaşlar bayağı para gidiyor. Sizin hatırınız için şöyle bir hediye açalım. Aa, köpek şeyi çıktı. Güzelmiş. Birazcık hasta olduk galiba. Tepsi çıkalım. Ve birazcık hasta olduk. <laughs> Arkadaşlar hasta olduk. İlk önce okula gitmeyelim arkadaşlar çünkü şey oluruz. Hmm, okul, okuldan okuldan birilerine bulaştırabiliriz. Ben okuldan birine bulaştırabiliriz diyorum. Hala ok gösteriyorum ya. Bir de ya hasta olmuşuz ya. Yani bayağı bir şey geldi arkadaşlar. Merhaba doktor bey. Şurada. Ay, hastane yine doluyor. İçi var. Allah'ım ben de hastayım. Tövbe tövbe. Ben şaka yaptım. İşte ama. Dana dana dana. Dana dana dana. Arkadaşlar bu elma çok önemli. Hemen. Çok güzel. Hop tamam. yetmiş bir oldu. Çok güzel. Kurse kurse. Yani arkadaşlar sizin desteğiniz için size bin teşekkürlerimi sunmaktayım. Çünkü arkadaşlar siz olmasa bu kanalı zaten açamazdım. Zaten ben benim hayalimde sizlerle birlikte olmak vardı. YouTuber olmak vardı arkadaşlar. Nasipmiş. Beni takip etmeyi de unutmayın. Videolarımdan haberdar oluyorsunuz. Hadi bakalım. Oo, burası doluyor ya. Allah'ım. Allah'ım hareket edemiyorum. Köpeğim. Köpeğim. Köpeğim yok. Ha, burada burada. Elena. Bir siyah yatırım. Buraya kendi Yatalım sen. Ben böyle okulda yatan ilk çocuk olabilirim. <laughs> Vallahi bu garip bir kızmış. Bir. Hmm. Ay, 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 gel bakalım. Gidelim gidelim gidelim. Taktı. Allah'ım. Ulan beni yatırdılar. Bir de şuna yapışayım da ben. Trade. Okey. Trade. İstiyorum trade. Neyse hadi gidelim. Hadi gel. Hmm. Tamam. İstemedim. Tamam. Arkadaşlar, benim sizin sizinle olduğum başka mutlu olduğum günler yoktur yani. Arkadaşlarım bakar mısınız ya? Bakın. Pislik. Pis pet diyor ya. Niye pis diyorsun ama çok tatlı baksana. Hangi sahne olsun arkadaşlar? Hadi bakalım. Beni sevdi galiba. Kim diyor biri? Evet. Sen gelsin. Arkadaşlar bakın. Uçuyorum. Gördünüz mü? Bana böyle bir şey çıkmıştı. Çok sevinmiştim. Yani böyle bir şey çıktı bana.